Baktığımız zaman, haberlere baktığımız zaman gerçekten oradaki halk şu anda ağaç yapraklarından yemek yapıp yiyorlar değerli kardeşlerim. Elimizden gelen ne var? Duamız var. Maddi ve manevi destekte bulunuyoruz. Fitremizi, fidyemizi, zekatımızı ne yaptık? Genellikle gönderdik Filistin'e. Rabbim kabul buyursun inşallah. Şimdi duamızı edelim. Arkasından içtenlikle tövbe edelim. Namazımıza geçelim değerli kardeşler. Namazdan sonra cemaatle dahi ayrılmak yok değerli kardeşler. He, abdest sıkıntısı olur, bilir. Gitsin abdestini alsın. Ama çocuklarımıza hediye verirken, hediye dağıtırken cemaatimiz burada olsun. Neden mi? Çocuklara ilgi gösterdiğimizi anlasınlar. Sevdiğimizi anlasınlar. Şimdi şunu söylüyorum. Bugün ayakkabı dağıtacağız. Aslında bu çocukların hiçbirinin ayakkabı ihtiyacı yok değerli kardeşler. Ama caminin çocuklara ihtiyacı var. Belki şu ayakkabının yarısını burada çocuğu olan kişi aldı veya bitirdi. Hiç kimsenin ayakkabı ihtiyacı yok. Ama bizim çocukların camiye ihtiyacı var. Bakın şu hadise bakın. Hani konu konu açıyor, Peygamberimiz diyor ki, hani eskiden yaşlılar bizi camide döverdi değil mi? Var mı dayak yiyen? Var. Beni anlatanlar var burada. İşte adam kâmeti yanlış yapıyordu, enseyi patlatıyordu. Öyle değil mi? Ama Peygamberimizin hadisini duymamış onlar. Öğrenmemişler, öğretmemişler. Ne diyor? Eğer diyor bir mekanda, bir camide farz namazı kılınırken arkadan çocuk sesi gelmiyor ise oranın geleceği sakattır buyuruyor. Hadise bakın. Sakın çocuklara kızmayın. Onları azarlamayın. Eğer diyor farz namazı kılar iken arkadan çocuk sesi gelmiyor ise oranın geleceği diyor Peygamberimiz sakattır. Felakettir. Biz sakat olmayalım. Felaket olmayalım. Çocuklarımızı sevelim ve değer verelim değerli kardeşlerim. Şimdi artık duamızı yapalım. Ondan sonra tövbeye geçelim hep beraber. Okumuş olduğumuz hatm-ı şeriflerin yüzü suyu hürmetine ellerimizi semaya, gönlümüzü de Mevla'ya açalım, duamızı yapalım. Amin. Hadi gençler. İçtenlikle amin diyoruz, tamam mı? İçtenlikle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Ve lâ udvâne illâ alel zâlimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina.
Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini ve hidna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketi nuril Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya Rahim ve anna ya Kerim. Vağfir lena zunubena bi fazlike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve erham keyme ümmeti ya Rahim ya Rahman. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Ey yerleri gökleri ve bizleri yoktan var eden Allah'ım, ellerimizi açtık, sana geldik, sana sığındık ya Rabbi. Yaptığımız ve yapacak olduğumuz dualarımızı dergâh izzetinde en güzeliyle kabul ve makbul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Hatm-ı Şerifleri, İhlas Suresini, salatu selamı, tekbiratı, evvela Peygamber Efendimizin pak, temiz, mübarek ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Vesaire Enbiya-i İzam ve Resul-i Ekrem Efendimizin de ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan beri gelmiş ve geçmiş olan bütün peygamberatın, bütün Müslüman kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz hatm-ı şeriflerimizi mahallemiz kabristanlığında yatan ve dünyanın her tarafında yatan bütün mümin ve müminat kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i vatanı için, bayrağı için, toprağı için şehit olan aziz şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu anda zalimin zulmü altında olan ve Filistin'deki şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ayet-i keriminde buyuruyorsun ki İnna Allah ale kulli şeyin kadir. Ya Rabbi, sen her şeye kadirsin, senin her şeye gücün yeter ya Rabbi. Şu anda zalimin zulmü altında olan Filistin'deki Müslüman kardeşlerimizi sen kurtar ya Rabbi.
Sen onlara yardım eyle ya Rabbi. Sen onlara rızık gönder ya Rabbi. Sen onlara bereket gönder ya Rabbi. Sen onlara birlik ve beraberlik gücü ver ya Rabbi. Ya Rabbi, sen ol dediğin zaman olur, olma dediğin zaman olmaz ya Rabbi. Sen onların duası kabul olan kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Yusuf Aleyhisselam'ı kuyudan çıkardın. Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından çıkardın. Musa Aleyhisselam'ı denizi yarıp ortasından geçirdin. Senin her şeye gücün yeter. Peygamberleri kurtardığın gibi bütün Müslüman ülkelerini sen kurtar ya Rabbi. Cümlemiz kabirlerimizden kalktığımızda mahşer yerine giderken peygamberlerle, şehitlerle, salih kullarla beraber gitmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz dualarımızı Mekke'de, Medine'de, Arafat'ta, Safa ile Merve arasında yapılan dualar gibi kabul eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz dualarımızı Peygamber Efendimizin duaları gibi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rab, hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda, çocuklarımızı hayırlı eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, sen buyuruyorsun ki kim Kadir gecesini inanarak ihya ederse, inanarak geçirirse günahlarının affolacağını buyuruyorsun. Bizim de günahlarımızı, hatalarımızı affeyle ya Rabbi. Ya Rab, bilerek veya bilmeyerek hata, günah işliyoruz. Sen bizleri bağışla, sen bizleri affeyle ya Rabbi. Şurada birlik ve beraberlik içerisinde toplandık. Senin huzuruna geldik. Bizim dualarımızı geri çevirme ya Rabbi. Ya Rab, ayet-i keriminde buyuruyorsun. Ud'uni estecib leküm. Siz dua edin, ben de sizin duanızı kabul edeyim buyuruyorsun. İşte dua ediyoruz, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rab, Ramazan ayında tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eyle. Vermiş olduğumuz zekatlarımızı kabul eyle. Vermiş olduğumuz fidye, fitrelerimizi dergâh izzetinde en güzeliyle kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şurada el açıp amin diyen yavrularımıza zihin açıklığı ver ya Rabbi.
Bizlere işlerimizde kolaylıklar ver ya Rabbi. Bizlere rahmet, bereket, faziletinden mahrum bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi, senden başka gidecek kapımız yok. Sen bizlerin kapısını açık eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, buyuruyorsun ki namaz cennetin anahtarıdır. Bizim kıldığımız namazlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen her şeyi bilir ve sen her şeyi işitersin ya Rabbi. Bizim yapmış olduğumuz iyi amellerimizi kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Hayırların fethi, şerlerin defi, dualarımızın kabulü. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Diyelim bütün günahlarımız için. Estağfurullahil azim ve etûbü ileyh. Estağfurullahil azim ve etûbü ileyh. Estağfurullahil azim el kerim ellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tevbeten abdin zalimin nefsi la yemliku li nefsi mevte ve la hayate ve la nüşura. Ve es'elu tevbete vel mağfirete vel hidayete innehu huvet tevvâbur rahim. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Eğer bizim elimizden, dilimizden, kulağımızdan ve ağzımızdan bilerek veya bilmeyerek